Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer hemen sağdaki abone ol yazısına tıklayarak abone olabilirsiniz. Şimdi modelimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yeni gören arkadaşlar için şöyle göstereyim. Bu modeli yapmaya çalışıyorum. Şimdi şuraya kadar geldik. Buradan sonrasını birlikte devam edeceğiz. Bölümün videolarını, birinci ve ikinci bölümü videonun altında açıklamalar bölümü var arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz. Aynı zamanda yine açıklamalar bölümüne bu şablonun linkini de paylaşacağım. Oradan şablonu da alabilirsiniz. Şimdi şu sırayı ikinci bölümde bu sırayı göstermiştim. Bu şekilde yapalım diye tamamladım ben. Bu aralarda 7 tane zincir çektik. Şu aralarda bir zincir çektik. Yine 6 tane trabzan yaptık. Bu şekilde dolandık. Şimdi bir zincir çekiyoruz, birleştiriyoruz. Yine ilk trabzan üzerine batıyorum. Birleştirdim. Şimdi birleştirdiğim yerden 3 tane zincirle yukarıya çıkacağım. Evet, bir saniye orayı bir ayarlayalım. Tam ortada kalmasın. Evet, şöyle yapalım. Şimdi tam burası birleştirme noktası ortada kalmasın arkadaşlar. İpimizi şuradaki son trabzana kadar taşıyalım. Birleştirme noktamız orası olsun. İp taşıma tekniği dediğimiz teknikle son trabzanın üzerine kadar geldim. Buraya kadar ilerlettim. Şimdi buradan 3 tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya batarak 3 tane trabzan yapacağız. Zincir birinci trabzanım olacak. Aynı yere batıyorum. 1, 2. Bir ilmek, sonra 2 ilmek çektim. Tekrar bir tane daha yapıyorum. 1 ve 2. Şimdi üçünü birlikte kapatıyoruz. Hatta bunu fıstık yaparsak daha güzel olur aslında. Şöyle yapalım. Değiştiriyorum orada. Evet, bazen kendim böyle değişiklikler yapıyorum ama şöyle 2, 3, 3 tane trabzan yapıp tığı çıkartıyorum. Baştaki trabzanın tepesine girip buradan da ilmeği alıyorum. Şöyle ince bir fıstık yapalım, daha güzel duracaktır. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Bir kez doladım. Bu sefer buradaki trabzanın üzerine giriyorum. 1, Tekrar 2, aynı yere batarak 3 tane trabzan yapıyoruz. Üçlü trabzan. Yine ilmeği çıkarttım. İlk trabzanın üzerinden tığımı geçirdim. İlmeği de buradan alıyorum. Şöyle geçirdim. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum. 2 zincir. Buradan buraya kadar trabzan yapıyoruz şimdi. İlk yuvayı atlıyoruz. Buradaki ikinci yuvayı atlayıp bir sonrakine geçiyorum. Buradan itibaren trabzan yapmaya başlıyorum. Hemen sayalım kaç tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Evet, 11 tane trabzanımız olacak. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. 5. son trabzanın üzerine batarak yaptık. 6. buradaki boşluğa batarak yapıyoruz. Sonra devam ediyoruz şimdi ilk trabzan üstünden. 7, 8, 9, 10 ve 11. Evet, 11 tane trabzan yapıyoruz. 2 tane yine zincir çekiyoruz. Şimdi burada yine son trabzanın üzerine batıyoruz. 3 tane trabzan yapıyoruz. Aynı noktaya batarak. 1, 2, 3. Tığımı ilmekten çıkartıyorum. Birinci trabzanın tepesinden geçirip ilmeğimi geçirdim tığı. Buradan da çektiriyorum. Şöyle. Sonra 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6 zincir. Tekrar birinci trabzanın üzerine geldim. 3 tane trabzan. 1, 2, 3. Evet, tığımı çıkarttım. Birincinin üzerinden tığımı geçirdim. Buradan da ilmeğimi aldım ve çektim. 2 zincir. Buraya tekrar aynen buradaki gibi 11 tane trabzan yapacağız. Birinci yuvayı atlıyoruz. Sıradaki bir sonrakine batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, boşluğa batıyoruz. 6, ilk trabzanın üzerine batıyoruz. 7, 8, 9, 10 ve 11. Şimdi 2 tane zincir. Son yuvaya batıyorum. Son trabzanın üzerine 3 tane trabzan yapıyorum buraya yine. 1, 2, 3. Tığımı çıkarttım. İlk trabzanın üzerine girdim. Buradan da ilmeği alarak çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Ve tekrar ilk trabzanın tepesine batıyorum. Yine 3 tane trabzan. Evet, bu sıramızda bu şekilde dolanacağız arkadaşlar. 3 trabzan yapıp burada fıstık şeklini veriyoruz bu şekilde. 2 tane zincir çekiyoruz. Sıradaki yuvaya atlayıp bir sonrakine girerek 11 tane yine trabzan yapıyoruz. Bakalım şöyle. Evet, şöyle daha net görünüyor. Bu şekilde başlangıç noktasına kadar geliyoruz arkadaşlar. Şurada 6 zincirimiz var. Şu fıstıkların arasında 2 zincirimiz var. Burada da 11 tane trabzanımız var. Şimdi dolanalım. Başlangıç noktasına kadar gelelim. Evet, bir sırayı daha tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde şöyle fıstıklar yaparak geldik başlangıç noktasına kadar. Şimdi 2 tane zincir çekiyoruz. Şurada ilk başta fıstıkla başlamıştık. Tam bunun tepe noktasına şu şekilde giriyorum. Birleştiriyorum. Evet, şimdi buradan tekrar 3 tane zincir çekiyoruz. Bu birinci trabzanımız. Aynı noktaya batıyoruz yine. 3 tane trabzan yapıyoruz. Zincirle birlikte 3 olacak. 2 oldu. Ve 3. Aynı şekilde tığımı çıkarttım. Birinci trabzanın üzerinden giriyorum. İlmeği çekip buradan Çıkartıyorum. Şimdi şurayı bir daha sayalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, pardon 10, 11. 11 zincir çekiyorum. Buradaki fıstığın üzerine geliyorum. Yine bunun tepesinden batıyorum. Buraya 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Tekrar tığımı çıkarttım. Birinci ilmekten trabzandan girdim ve ipimi buradan aldım. Evet, yine 2 tane zincir çektim şimdi. 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8, 9. Evet, 9 tane trabzan yapacağız arkadaşlar. Şimdi 2 zincir çektim. Şuradan bir hesaplayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet. Şimdi şöyle yapıyoruz. Buradaki birinci trabzanın tam üzerine değil, 1 ve 2'nin arasındaki yuvaya bakın şöyle. 1 ve 2. trabzanın üzerindeki şu araya giriyorum. 1 sırayla devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir trabzan burada, bir trabzan burada dışarıda kalmış oluyor. 9 tane trabzan yapıyoruz. Ve 2 tane zincir çekiyoruz. 1, 2. Tığımızı doladık. Şimdi buradaki fıstığın tepesine, bu fıstıklar hep aynı şekilde ilerleyecek. Model bitene kadar böyle tepeye batıyoruz. 3 tane trabzan yapıyoruz. Tığdan ilmeği çıkartıp birinci trabzanın içinden geçiyorum ve ilmeği buradan şöyle geçiriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincir çekiyoruz. Bir sonraki fıstığın üzerine geliyoruz. Buraya da aynı şekilde önce 3 tane trabzan yapıyoruz.
Tığımı çıkarttım. Birinci trabzanın tepesinden girdim. Tığdaki ilmeği aldım. Evet, iki zincir, tekrar yine aynı şekilde burada tam birinci trabzanın tepesine değil, 1 ve 2'nin arasındaki yuvaya giriyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 ve 9. 9 tane trabzan yapıyorum. Tekrar 2 zincir, yine fıstığın tepesine geliyoruz arkadaşlar. Şu aralarda da 11 tane zincir çekiyoruz. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Yine başlangıç noktasına kadar gelelim şimdi. Evet, bir sırayı daha tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde şöyle tamamını kameraya sığdıramıyorum. Geldik başlangıç noktasına. Şimdi yine iki tane zincir çekiyorum bitişte ve buradaki fıstığın yine tepesine batarak şöyle arkasından doğru birleştirdim. Fıstıklar aynı şekilde devam ediyor demiştim. Aynı yere batarak şimdi 3 zincir çektim. 2 tane daha trabzan yapıyorum. Tığımı çıkartıyorum. İlk trabzanın üzerinden geçirip kapatıyorum. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi burada 11 zincirimiz vardı. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. Boşluğa batıyoruz. Bir tane trabzan yapıyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. Yine boşluğa batıyoruz. Bir trabzan daha yapıyoruz. Şöyle. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar 5 zincir çekiyoruz. Buradaki fıstığımızın üzerine yine tepe noktasına şöyle arkasına doğru batıyorum arkadaşlar. Tepe noktası derken 3 tane trabzan yaparak yine bir fıstık yapıyoruz önce. Evet, 3 trabzanı yaptım.
Ve kapattım. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum. 2, 4, 6, 7. Bu sefer buraya 7 tane trabzan yapacağız. Yine aynı şekilde 1 ve ikinci trabzanın arasındaki şu yuvaya batarak başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 2 zincir. Tekrar buraya bir tane fıstık yapıyoruz. 1, 2, 3. Tığımı ilmekten çıkarttım. İlk trabzanın üzerinden girdim ve ilmeği alarak burayı sıkıştırdım. Ve 5 tane zincir. 2, 3, 4, 5. Boşluğa giriyoruz. Bir tane trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. Tekrar boşluğa bir trabzan. Ve 1, 2, 3, 4, 5, tekrar 5 zincir çektim. Yine geliyorum buraya fıstık yapıyorum bir tane daha. 1, 2, 3 trabzan ve ilk trabzan üzerinden girdik, kapattık. 2 tane zincir. Evet. Bu sıramız da bu şekilde arkadaşlar. Burada 7 tane trabzan yapıyoruz. Yine şuralarda 2 zincirimiz var. Bu alttaki 11 zincir boşluğuna da 5 zincir çekiyoruz. Bir trabzan, tekrar 5 zincir, bir trabzan ve tekrar 5 zincir. Aynı şekilde devam ediyor. Modelin sonuna kadar yine birleştirme noktasına kadar bu şekilde örelim ve bir üstte birlikte geçelim. Evet arkadaşlar, bu sırayı da tamamladım. Şimdi geliyoruz bir sonraki sıraya. Evet, 2 tane zincir çektim. Yine fıstığın üzerine geliyoruz. Birleştiriyoruz. Tekrar buradan 3 tane zincir çekiyorum. Birinci trabzanım olacak bu. İkinci trabzanı yaptım. Aynı yere batıyoruz. Üçüncü trabzanı yaptım.
Ve ilmeği çıkartıp birinci trabzanın üzerinden geçirdik ve buradan çıkarttık. Evet, fıstıklar dediğim gibi aynı şekilde devam edecek. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. Şu ortada yaptığımız 5 zincirin içine giriyoruz. 2 tane trabzan yapıyoruz önce. 1, 2. 1, 2, 3 tane zincir. Tekrar aynı boşluğa batarak 2 trabzan daha yapıyoruz. 1, 2. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum ve yine aynı boşluğa batıyorum. 1, 2. 3 tane, 1, 2, 3 tane bu şekilde ikişerli trabzan yapıyoruz. Aralarda da 3 tane zincir. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Yine geliyorum burada fıstık üzerine batıyorum. 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Tığımızı çıkartıyoruz. Sondaki trabzanın üzerinden geçirdim ve kapattım. Burada yine 2 tane zincir çekiyorum. Şimdi alt sırada 2, 4, 6, 7 tane yapmıştık. Burada da 5 tane olacak. Yine battığımız yer aynı, bir ileriye batıyoruz burada da. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tekrar 2 tane zincir, bir doladık ve bir tane fıstık yapıyoruz. 3 tane trabzan yapalım önce. İlk trabzan üzerine geldim ve kapattım. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, burası da artık 5 trabzan olacak. Yine kenarlar 2 tane zincir. Buraya geliyoruz. Tam ortaya yine 2 trabzan yapıyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz. Tekrar 2 tane daha trabzan yapıyoruz. 1 ve 2, 3 zincir. Tekrar 2 tane trabzan. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5 zincir ve bir fıstık.
1 2 3. Yine tığdan çıkarttım ve birleştirdim. Şimdi 2 zincir çektim. 5 tane trabzan. 1 2 3 4 ve 5. Evet arkadaşlar. Şimdi bu sıramızda bu şekilde ilerleyecek. Evet, gösterdiğim şekilde gelelim başlangıç noktasına kadar. Evet, bir sıranın daha sonuna geldim arkadaşlar. Aynı gösterdiğim şekilde tamamladım ve tekrar şimdi birleştiriyorum. 2 tane zincir çekiyoruz. Yine geliyoruz. Buradaki fıstığımızın tepesine tığımızı geçirelim. Geçiremedim bu arada buraya. Evet, şöyle birleştirdim. Yine 3 tane zincir çekiyorum. Birinci trabzanım olacak. 2 ve 3. Tığımızı ilmekten çıkartıyoruz. Bunu buradan alıyoruz. Aynı şekilde. Evet, şimdi yine 5 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Geliyoruz buraya. Bir kez doladım. Şu ikişerli trabzanların arasına 3 zincir çektiğimiz boşluğa giriyoruz. 2 tane trabzan yapıyoruz. 1, 2. 3 tane zincir çekiyoruz. Tekrar aynı boşluğa 2 trabzan daha yapıyoruz. 1, 2. 5 tane zincir. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Bir sonraki boşluğa giriyoruz. Buraya da aynı şekilde 2 trabzan, 3 tane zincir, tekrar 2 trabzan daha yapıyorum. 1 ve 2. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Tekrar geliyoruz. Buradaki fıstığın üzerine 1, 2, 3 tane trabzan. İlk trabzan üzerine geçiriyorum tığımı. Fıstığı kapatıyorum ve 2 tane zincir. Bu sırada 5 trabzanımız vardı. Şimdi 3'e düşecek. Yine 1 ve 2. trabzan arasına giriyoruz. 1, 2, 3. 3 tane trabzan yapıyoruz. 2 tane tekrar zincir ve hemen kenarındaki fıstığı yapıyoruz. 3 tane trabzan. 1, 2, 3. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirle devam ediyorum. Burayı da aynı şekilde ilk boşluğa giriyorum. 1, 2 tane trabzan, 3 tane zincir, tekrar 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa giriyorum. 1, 2, 1, 2, 3 zincir, tekrar aynı boşluğa 2 trabzan daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip burayı da aynı şekilde önce fıstık yapıyoruz. 2 zincir, 3 trabzan şeklinde buradaki gibi tamamlıyoruz. Evet, bu sıramızın da gidişatı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu sırayı da tamamlayalım. Başlangıç noktasına kadar gelelim. Evet, başlangıç noktasına kadar gelelim. Evet arkadaşlar. Şimdi bundan sonra kaç sıramız kalıyor ona bakalım. Burada videoya son vereceğim çünkü. Bir sonraki bölümü de bir sonraki bölümde izleyeceğiz. Şimdi bakın şu sırayı yapıyoruz. 24. sırayı yapıyoruz. 3 tane trabzan, 2 zincir. Sonra şu kısım. Bundan sonra zaten 1, 2, 3 sıramız kalıyor. Şimdi model büyük olduğu için dönmem çok zaman alıyor. Sizin de alacak zamanınızı mutlaka. Komple dolanıyoruz çünkü. Şu an kameraya da sığdıramadım. Evet, şöyle sığdırdım. Öyle yapalım. Burada bırakalım. Siz de burayı tamamlayın. Ören arkadaşlar için söylüyorum tabii ki. Şöyle düzeltmeye çalışayım bakalım. Buraya kadar ne kadar olmuş boyutunu söyleyeyim sizlere.
Evet, şu anda 38 santimetre. Şu anda çapımız 38 santimetre arkadaşlar. 3 sıramız daha var. 3 demiştik değil mi? Bir daha bakalım. Evet, 1, 2, 3 sıramız daha var ve hala 38 santimetredeyiz şu anda. Biraz daha uzayacak çünkü. Evet, umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Güzel oluyor, fena değil. Benim hoşuma gitti. Kolay da, örmesi de çok basit aslında. Yalnız tabi model büyüdükçe dolanmak etrafı komple zaman alıyor. Siz de bu sırayı tamamlayın. Aynen şurada gösterdiğim şekilde. Sonra başlangıç noktasına geldiğinizde bir sonraki videoya geçelim. Ben de kaldığımız yerden devam edeyim. Evet, şimdilik bu kadar diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.